bir faiz artışı gelebilir ara toplantı yani 19 Kasım dediğiniz için ben de diyorum ki yani bir ara faiz artışı gelebilir mi? Onu da bilmiyorum. Zaten Merkez Bankası bu arada faiz artırmaya da devam ediyor. Yani biz tabela faizini görüyoruz ama Merkez Bankası'nın gerçek faizi, piyasa faizi, ağırlıklı ortalama fonlama faizi 13'lere dayandı. Yani bu 3 ay önce 7,5'lardaydı. Yani fiilen Merkez Bankası beş buçuk puan arttırdı. Fakat e, bu, abi, bu gizli faiz olarak değerlendirildi. Örtülü. Doğru. Ha, örtülü örtülü faiz artışı bu. Ve işte örtülü faiz artışına e, ya piyasa çok da e, e, önem vermiyor. Yani onu görüyoruz. E, piyasa aslında e, gerçek faizinde e, bir normalleşme istiyor. Aslında piyasa normalleşme istiyor. Yani piyasa şunu görmek istiyor. E, ya Merkez Bankası e, bağımsız karar verebiliyor. E, faiz arttırabiliyor. E, i̇şte bugün 13 diye bir e, faiz var ama Merkez Bankası'nın dünya ilan ettiği faiz 10.25. Hani bunun normalleşmesini bekliyor. Fakat Merkez Bankası tek başına e, bunu daha başka yayınlarda da hep söylüyorum. Tek başına bunu halledemez Merkez Bankası. E, başka işte dış ilişkilerin toparlanması işte hukuktan tutun e, içeride güven arttırıcı e, önlemlerin ve yapısal e, değişikliklerin gelmesi lazım. Yani e, bunu bozuk plak gibi söylüyoruz her seferinde ama yani herkes şunu bekliyor yani e, sanki e, beyaz atında üstünde şövalye gelecek Merkez Bankası her şeyi kurtaracak. Yani bunun mümkün değil. E, e, bu, ben bunu bu örneğe veriyorum. Bugün işte bir e, anayasa mahkemesi şey alt mahkeme biliyorsunuz anayasa mahkemesini kabul etmedi. Şimdi bunu Merkez Bankası'nın tek başına kurtaramaz Gökçe Hanım. E, Merkez Bankası ancak yangını söndürebilir. Fakat kurun kalıcı düşmesi için tamamen güven arttırıcı hamlelerin gelmesi lazım hem içeride hem dışarıda